Yok Gizem yok. Saçın yoksa sen hiçbir şeysin. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün size video başlığından da anlaşıldığı üzere Güneşin Kızları Selin makyajı yaptım. Saçlarımı evet düzleştirdim ve şu anda rezil gibiler çünkü yağmurda nemden dolayı birazcık ıslandılar ve kabardılar. Çok kötü duruyorlar, o yüzden arkaya doğru atıyorum. <laughs> Güneşin Kızları benim çok sıkıldığım bir günün sonucu. Televizyonda hiçbir şey yokken ve bir anda bir açıp değiştirmeye üşendiğim için izlemeye başladığım bir dizi. Aslında ben çok fazla yani Türk dizisi izleyen bir insan değilim. Hani Türk dizileri çok kötü falan manasında da değil bu. Yanlış anlaşılmasın. Çok uzun ve dayanamıyorum. Yani 120 dakika kadar falan oluyorlar. Ve gerçekten çok ilgi çekici bir konusu olmadığı sürece 120 dakika film gibi dizi izlemek çok zor oluyor. Tam olarak sanırım 9. bölümüne denk gelmiştim. İzleyip gerçekten daha sonrasını merak ettiren bir dizi. Zaten en sevdiğim şey entrika, aşk, şehvet, daha çok entrika. Daha da çok entrika. İhtiras, biraz daha ihtiras. Hani artık şu moda geldim ki pazartesi günü olsa da şu dertlerimden bir sıyrılsam ya, İnsanların ne kadar çok derdi var falan desem. Ve çok şükür <laughs> sonunda ponçik yanaklı, oval suratı olmayan, tamamen yuvarlak suratlı bir oyuncu dizi sektörüne katılmış oldu. Bu yüzden benim yüz tipime biraz daha yakın bu kişinin, yani Hande Erçel'in makyajını yapmak istedim. Zaten dizi boyunca sürekli bakışmalar olduğu için, sürekli yakın çekim olduğu için bütün makyajı direkt <laughs> ezberledim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Evet, çok çekildi biliyorum. Ama bir de benim yorumumla, bir de benden denemek ve izlemek istersiniz diye düşündüm. Eğer şimdi makyajı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız izlemeye devam edebilirsiniz. Ay, saçları toplayınca daha da kötü <laughs> oldu. Öncelikle yüz makyajıyla başlayacağım. Dizide Selin karakterine çok hafif ışıltı içeren ama çok da böyle kendini belli etmeyen bir fondöten uygulanıyor. Ben bunun için buna elimde en yakın olan fondöten olan Bourjois'ın Healthy Mix fondötenini kullanacağım. Ama siz bunun yerine MAC Face and Body ya da geçen videoda kullandığım L'Oreal Lumi Magic fondöteni kullanabilirsiniz. Onlar da bu iş için uygun olacaktır. Küçük sivilcelerimi kapatacağım. Ve kapatmak istediğim bölgeleri de kapatacağım. Tabii Hande'nin güzel bronzluğu nerede? Benim bu beyaz tenim nerede? Değil mi?
Göz altlarımı kapatıyorum. Bunun için LA Girl'ün Pro Conceal isimli concealer'ını kullanıyorum. Bu hem çok güzel kapatıcılık veren bir ürün hem de ince bir yapısı olmamasına rağmen güzel dağılan bir ürün. Göz üstüme de rengini eşitlemek için sürüyorum. Yeterince gözümü kapattıktan sonra şimdi gözlerime geçeceğim. Ben bunun için Lorac Pro paleti kullanacağım ama siz The Balm'ın Meet Matte Nude isimli paletini de kullanabilirsiniz. Şuradaki cream rengini alarak hem az önce gözüme sürdüğüm kapatıcıyı sabitliyorum hem de biraz daha rengini eşitliyorum göz kapağımın. Şimdi bir geçiş rengi oluşturabilmek için buradaki Taupe isimli kahverengini alıyorum. Çok yoğun olmamak koşuluyla katlanma bölgeme uyguluyorum. Zaten dizide Selin'in çok fazla bir göz makyajı yok. Sadece şu katlanma bölgesinde biraz bir geçiş var. Onun dışında da smoky bir eyeliner var. Güzelce karıştırdıktan sonra yine cream rengini daha temiz bir fırçaya alıp dış köşelerden geçiyorum ki daha temiz bir görünüm oluşsun. Şimdi geldik Selin makyajını Selin makyajı yapan yere. O da bana kalırsa şu tam göz kirpiği, tam kirpiğinin ortasından başlayıp ve hafif kuyruklu şekilde gelen smoky yani dumanlı eyeliner'ı. Bunun için yine aynı paletteki black yani siyah rengi alıyorum. Ve ortadan başlayarak göz kapağımın ucuna doğru eyeliner çekiyorum. Çok muntazam olmasına gerek yok çünkü daha da dumanlı gözükmesi için dağıtacağız. Şimdi bunu kalem uçlu bir fırçayla dağıtıyorum. Ama sadece üstünden. Yani çok yukarılara çıkmıyorum. Aynı şeyi şimdi göz altıma da yapacağım. Yine siyah farı alıp alt kirpik çizgimin dış köşelerine dokunduruyorum. Ve dağıtıyorum. Kirpikleri dolgundan ziyade uzun ve kıvrık. Bu yüzden ben şimdi L'Oreal'in Miss Manga Mega Volume isimli rimelini uygulayacağım. Eğer ki sizin kirpikleriniz kıvrık değilse önce kirpiklerinizi kıvırıp daha sonra da maskaranızı uygulayabilirsiniz. Bu rimel bana nedense uzunluk veriyor hacimden daha çok ismine. Pek yakışmıyor yaptığı ama alt kirpiklerime de çok az uyguluyorum. Onun kaşları ön taraftan düz ve sona doğru kıvrık olarak geliyor. O yüzden şimdi ben de böyle bir şekil yaratmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim.
Ve kaşlarımı Essence'ın kaş jeliyle sabitliyorum ve yukarıya doğru tarıyorum. Çünkü kaşları çoğunlukla yukarıya doğru taranmış oluyor. Benim anladığım kadarıyla Selin makyajı için allık kullanılmıyor. Daha çok hafif bir kontür işlemi ve bronzer kullanılıyor. Kontür için Bahama Mama'yı alıyorum şimdi. Ve yanağımın altına elmacık kemiklerimi çıkartacak şekilde bir kontür yapıyorum. Çünkü Selin makyajı için ne kadar çok yanak o kadar çok iyi. Burunlarımız pek fazla benzemiyor. Onunkisi daha kalkık ve daha kısa bir burun ve birazcık daha tombul. Dediğim gibi ben beyaz, o <laughs> bronz olduğu için birazcık daha kendimi bronzlaştıracağım ama çok fazla değil. Bunun için Chanel'in bu Soleil Tan de Chanel isimli bronzerını kullanacağım. Ve bu makyaj için <laughs> gidip özel Selin ruju aldım. Bana kalırsa Selin'in genellikle kullandığı renk bu tarz bir renk. Bu da Golden Rose'un Velvet Matte serilerinden 14 numara. Tamamıyla vişne çürüğüyle işte gül kurusu arası mat bir renk. Tamamıyla mat. Selin'in yüzü genellikle ışıltılı. Hatta T bölgesi bile ışıltılı gözüküyor. Şu anda Becca'nın Skin Perfector'larından Opal rengini kullanıyorum. Bunun yerine Pastel'in Moonlight'tı sanırım. O ürünü de kullanabilirsiniz uygun fiyatlı olarak krem bir aydınlatıcısını arıyorsanız. Yüzümü C şeklinde aydınlatıyorum. Kaş altımı aydınlatıyorum. Burnun ucu mutlaka ve şu köprüsü ve hatta şu alın bölgesi ortalara doğru. Ve Becca'nın Champagne Pop isimli aydınlatıcısını uygulayacağım şimdi bunun üstüne. Bunu sadece yanak üstüme ve şu kaşlarımın üstüne uygulayacağım. Daha fazla uygulamayacağım.
Ve geldik stil bölümüne. Dizide Selin karakterinin stili genellikle kısa şortlar, etekler ve crop top üstlerden oluşuyor. Yazın bu şekilde devam eden stil, hafif soğukların da gelmesiyle nasıl değişecek acaba diye düşünürken yine aynı şekilde kısa şortları ve kısa etekleri çoraplarla ve ceketlerle tamamlamaya başladılar. Bu tarz parçaları birleştirerek çok değişik stiller de yaratabilirsiniz.
Umarım biraz da olsa benzetebilmişimdir ve sizi bu makyaj tatmin etmiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Gelecek videolarda bol bol görüşmek üzere. Hoşçakalın.